A B D üçgeninde iki tane dik üçgen verilmiş. Buna göre A D uzunluğu kaç birimdir? Dik üçgende bilmemiz gereken şu: Pisagor bağıntısı. Belki biliyoruz, belki bilmiyoruz. Biz yine hatırlatalım. Bağıntımız bize şunu söylüyordu. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün yani doksanın karşısındaki kenarın karesine eşittir. Eşitliğimiz ne olacak burada? A kare artı B kare, yani şu ikisinin karesinin toplamı C kareye eşit. Yazdık. Peki bu üçgende kullanmak istersek nasıl kullanacağız? Yüksekliğimizi H diyelim ve şu üçgende Pisagor bağıntısını uygulayalım. üçün karesi ile H'nin karesinin toplamı yani beşin karesinin şuradaki uzunluğa eşit olacak. Buradan H kare eşittir yirmi beş eksi karesi dokuz olarak karşıya geçti. H kare eşittir on altı eşittir. Karekök aldığımız zaman kaç olur? dört. Bu dördü yazalım. Yine bu üçgene baktığımız zaman burada Pisagor bağıntısını uygularsak şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki dik kenarların kareleri toplamı eşittir hipotenüsün karesine, yani x kare. dördün karesi ile dördün karesini toplarsak otuz iki yapar. otuz iki sayısı on altı çarpı iki. Karekökünü aldığımız zaman dört iki doğru cevabı buluruz. Tabi biz burada şunu söyleyeceğiz. Yani diyeceğiz ki bu işleri bu kadar uzatmaya gerek yok. Bazı özel dik üçgenleri bilmemiz lazım. Peki bu özel dik üçgenler ne? Dik kenarlarını önce yazaraktan söyleyelim. Bakın, en önemli bilmemiz gereken özel dik üçgen üç, dört, beş üçgeni. Yani en kısa kenarı üç olan dört ve beş diğer kenarları olan üçgen. Sonra en kısa kenarı beş olan, sonra en kısa kenarı yedi olan, sonra en kısa kenarı dokuz olan üçgenler var. Peki bunlar devamında nasıl yazılıyor? Bu beş, on iki, on üç üçgeni, yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni, dokuz, kırk, kırk bir üçgeni. Peki biz buradan nasıl söyleyeceğiz? Diyeceğiz ki üçün karesi ile dördün karesini topladık, beşin karesine eşit. beşin karesi ile on ikinin karesini topladık, on üçün karesine eşit. yedinin karesi ile yirmi dördün karesini topladık, yirmi beşin karesine eşit. Bu şekilde söylüyoruz ama burada daha farklı bir eşitlik var. Bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Biz bunu söyleyelim. En kısa kenarın karesi büyüklerin toplamına daima eşittir. Bakın üçün karesi ardışık iki sayı olan dört ile beşin toplamına eşit. üçün karesi dokuz, dört ile beşin toplamı. Yine beşin karesi ardışık iki sayı olan on iki ile on üçün toplamına eşit.
Yine yedinin karesi ardışık iki sayı olan yirmi dört ile yirmi beşin toplamına eşit. Bu şekilde söyleriz. Hemen mesela size söylemediğim on bir, altmış, altmış bir üçgeninden bahsedelim. Şöyle diyeceğiz. on birin karesi ne yapar? yüz yirmi bir yapar. yüz yirmi bir hangi iki tam sayının toplamıdır ardışık olarak? Bunlar altmış ve altmış bir. Demek ki biz bu şekilde sonsuz tane özel Pisagor üçgeni ne yapabiliriz? Kenarları tam sayı olan yapabiliriz. Bir de bizim sıklıkla kullanacağımız bir özel dik üçgen var. Bu da sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Bakın bu bir sayıyla başlıyor. Bunlara benzemiyor. Bir de şunları söyleyeceğiz. Eğer biz üç, dört, beş diye bir üçgen biliyorsak bunun bütün katlarını, pozitif katlarını da söyleyebiliriz. Yani üç, dört, beş varsa altı, sekiz, on üçgeni de var. Aynı şekilde üç kök iki, dört kök iki, beş kök iki üçgeni de var. Böyle kenarlarına göre dik üçgenleri söyledik. Bir de özel açılarına göre üçgenler var. Dik üçgenler. Peki bunlar ne? Bunun bir tanesi bu soruda kullandığımız kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Bakın burası kırk beş derece, burası kırk beş derece. Buralara A A yazarsak hipotenüs uzunluğumuz dik kenarların kök iki katıdır. Yani ne olacak? A kök iki olacak. Bir de otuz altmış doksan üçgenimiz var. Farz edelim ki bu üçgen otuz altmış doksan üçgeni. Biz bu uzunluğa iki A dersek otuzun karşısındaki kenarın iki A'nın yarısı olduğunu, altmışın karşısındaki kenarın da bu kenarın kök üç katı olduğunu söylüyoruz. Yani ne olacak? A kök üç olacak. İlerleyen sorularda bunları göreceğiz. Şimdi öğrendiklerimizi bu soruda uygulayalım. A B C üçgene baktığım zaman bunun üç dört beş üçgeni olduğunu görürüz. Yani o yüzden A C uzunluğumuz kaç olacak? dört. Yazdık. Sonra A C D üçgeni de ikizkenar dik üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgeni. O yüzden A D uzunluğu da dik kenarların kök iki katıdır. Yani ne olacak? dört kök iki. Doğru cevap Diyarbakır. A B C üçgenine baktığımız zaman bir tane dik üçgen burada var. Büyük dik üçgen de burada var. Küçük dik üçgenin biz üç, dört, beş üçgen olduğunu görüyoruz. O yüzden burası kaç olacak? dört. Büyük dik üçgene baktığımız zaman büyük dik üçgen de beş, on iki, on üç üçgeni. Yani B C uzunluğum kaç olur? on üç olur. E biz B E ile B D'nin birbirine eşit olduğunu söyledik. E bundan dolayı da B D uzunluğum kaç olacak? dört. on üçten dördü çıkardığımız zaman D C uzunluğu dokuz birim olduğunu görürüz. Doğru cevap Bursa. Kenar uzunlukları verilen üçgende hangisinin hipotenüs uzunluğu bir tam sayı değildir? E, bu şekle baktığımız zaman bu ne olacak? beş, on iki, on üç üçgeni. Evet, bu bir kenarda tam sayılı üçgen. Bu üçgende yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Ya buna baktığım zaman bu da dokuz, on iki, on beş üçgeni. E, E seçeneği de bir soruda anlatmıştık. on bir, altmış, altmış bir üçgeni. Hatırlayalım unuttuysak. Bakın on birin karesi ne yapar? yüz yirmi bir yapar. yüz yirmi bir, altmış ve altmış bir gibi ardışık iki tam sayının toplamı olduğu için Bu da hipotenüsü tam sayı olan bir üçgendir. Ama buna bakarsak, şimdi bakın çocuklar, burada bir sayı on, öbür sayı kaç? on beş. Oturup büyük sayılarla Pisagor bağıntısı uygulamayacağız. Eğer verilen sayılar ortak bölene ait sayılarsa o ortak bölene böleceğiz. onu ve on beş ortak bölen en büyük tam sayı beştir. beşe böldük iki, beşe böldük kaç oldu? üç. Şimdi bir dik kenarı iki, bir dik kenarı üç olan üçgene bakıyoruz. Eğer burada Pisagor yaparsak ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. Toplarsak on üç, karekökü ne yapar? Kök on üç yapar. E beşe bölmüştük. beş ile genişlettiğimiz zaman aradığımız hipotenüs uzunluğunun beş kök on üç olduğunu görürüz. Dik kenarlarımız da on ve on beş. He, demek ki bunun hipotenüs uzunluğu bir tam sayı değil. O yüzden doğru cevap Diyarbakır. Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerden hangisi dik üçgen değildir? E, birin karesi ile ikinin karesini toplarsak kök beşin karesi olan beş yapar. Doğru mu? Doğru. Yine birin karesi ile üçün karesini toplarsak bir, dokuz daha on. Bunun karesi on. Doğru. ikinin karesi ile üçün karesini toplarsak dört, dokuz daha on üç yapar. Karesi on üç. Doğru. Yine buraya geldik. birin karesi ile dördün karesini toplarsak on altı, bir daha on yedi. Yine bunun karesi on yedi. Doğru. Demek ki yanlış olan bu. Bakalım. ikinin karesi dört. beşin karesi yirmi beş. Toplarsak yirmi dokuz yapar. üç kök üçün karesi ise yirmi yedidir. O yüzden doğru cevabımız Edirne. Bakın dik kenarlar birisi A, diğeri iki A ise burada olduğu gibi hipotenüs uzunluğu küçük olan kenarın daima kök beş katıdır. Yani ben ne diyeceğim? A'ya iki A ise burası ne yapar? A kök beş. Örneğin peki burası altı, burası on iki olsaydı hipotenüs uzunluğu direkt ne olacaktı? altı kök beş. Boşuna işlem yapmamıza gerek yok. Yine şuraya bakın. Bu ikisi sıkça karşınıza çıkacak. Diyelim ki bir dik kenar A, diğer dik kenar üç A. Hipotenüs uzunluğu küçük olan kenarın kök on katıdır. Yani olur A kök on. Yani ben buraya iki dersem, buraya altı dersem hipotenüs uzunluğum bu kenar bu kenar üç katı olduğu için küçük olanın kök on katı iki kök on olur.
Bir kolyeye eşit aralıklarla yirmi dört adet boncuk dizilmiştir. Buna göre bu kolye hangi noktalardan gerilirse bir dik üçgen modellenebilir. Şimdi aralıkları yazalım. A'dan B'ye kadar kaç birim? beş birim. B'den C'ye kadar altı birim. C'den D'ye kadar beş birim. D'den E'ye kadar beş birim. E'den A'ya kadar üç birim. Ben direkt sonuçtan gideceğim. Siz diğer seçenekleri de inceleyebilirsiniz. Sonuç Diyarbakır'ı sayalım. B'den C'ye kadar olan kaç birimdi? altı birimdi. Bakın bir dik üçgen oluşturalım ve bir kenarına ne yazalım? altı. Sonra C'den E'ye kadar olan beş, beş daha kaç yapar? on birim. Sonra E'den B'ye kadar olan yere bakacağız. E'den B'ye kadar olan yerde üç, beş daha kaç birim? sekiz birim. Doğru cevabımız neymiş? Diyarbakır.
Şekildeki işçi A B demirini, yani şu demiri yerdeki C D demiri üzerine dik duracak şekilde kaynak yapmak istiyor. üç mavi demirin uzunluğu, yani şu üçünün de uzunluğu on birim. Sarı demirin uzunluğu ise beş birimdir. A F dört birim olacak şekilde kaynak yaparak başlarsa sarı demiri yerden kaç birim yukarıda kaynak yapmış olur? Yani şu mesafeyi arıyoruz. Peki uzunlukları yazalım. Şimdi şu uzunluğu kaç birim? dört birim. Sarı uzunluğumuz kaç? beş birim. Bu uzunluk kaç? on. Şu uzunluk kaç? E, bu da on. Şimdi ondan dördü çıkartırsak buraya kaç kalacak çocuklar? altı kalacak. E şu üçgende Pisagor yaparsak altı, sekiz, on üçgen, üç, dört, beş üçgeninin iki ile genişletilmiş hali. O yüzden B D uzunluğumuz kaç olacak? sekiz. Daha sonra ondan sekizi çıkartırsak C B uzunluğumuz kaç olur? iki. Şimdi yüksekliği bize H diyelim ve şu dik üçgende Pisagor yapalım. ikinin karesi artı H'nin karesi eşittir beşin karesi. beşin karesi yirmi beş. ikinin karesi dört. Karşıya attığımız zaman yirmi beşten çıkınca yirmi bir olur. E, karekökünü alırsak buradan H'nin kaç olduğunu görürüz. Kök yirmi bir. Doğru cevap Bursa. Kök yirmi bir. Şekildeki üçgende verilenlere göre C D uzunluğumuz kaç birimdir? on bir birim olarak verdik. Buraya A dersek uzunluğumuz ne olacak? on bir eksi A olacak. Ve yüksekliğimize ne diyelim? H diyelim. E şu üçgende ve bu üçgende Pisagor yaparsak her ikisini H kareye eşitleyebiliriz. Yani hipotenüsün karesinden buradaki kenarın karesini çıkartırsak H kare. Yine buradaki hipotenüsün karesinden buradaki kenarın karesini çıkartırsak o da H kareye eşit. Buradan H kareyi ortadan kaldırdığımız zaman A'yı bulabiliriz. Yani ne diyoruz? onun karesi eksi on bir eksi A'nın karesi eşittir H kare. O da eşittir üç kök beşin karesi eksi A'nın karesi. Karşıya atalım. onun karesi yüz. Eksi üç kök beşin karesi dokuz kere beş kırk beş. Şu ifadeyi karşıya attığım zaman on bir eksi A'nın karesi eksi A kare yapar. Bakın burada iki kare farkı var. İki kare farkı bize ne söylüyor? Farklarını bir al. Yani on bir eksi A'dan A'yı çıkartırsan on bir eksi iki A yapar. E bu ikisini toplarsam da kaç yapar? on bir yapar. E karşı tarafta kaç? elli beş. elli beş on bire bölersek kaç olur? beş eşittir on bir eksi iki A. iki A'yı karşıya aldım. beşi karşıya aldım. iki A eşittir on birden beş çıktı. altı. Buradan A'mız kaç olur? üç. Yani doğru cevap ne olur? Bursa. Tabii biz bu soruyu şöyle de çözebiliriz. Ben ne biliyorum? Hipotenüsü on olan bir dik üçgen biliyorum muyum? Evet biliyorum. Bu üçgen altı, sekiz, on üçgenidir. Yani ya bu şekilde gerçekleşir ya da sekiz burada, altı burada olur değil mi? Peki hipotenüsü üç kök beş olan, yani kök beşli bir üçgen biliyor muyum? Birkaç soru önce bunlardan bahsettik. Ne demiştik? Ya eğer A'ya iki A varsa hipotenüs uzunluğu küçük olan kenarın kök beş katıydı. Yani A kök beş oluyordu. Ben diyorum ki acaba burada üç kök beş var.
Küçük olan kenarı şuraya alsam, iki katı olan altıyı da buraya alsam, sekizi buraya yazınca şu ikisinin toplamı on biri veriyor mu? Veriyor. Ha, demek ki benim aradığım C D uzunluğu kaç birim? üç birim. Yok, ben bunu anlamadım. O zaman sen birinci yoldan yap.